Cumali ölecek mi? Vartolu Aliço'ya neden gidiyor? Not defterinde yazan şeyler ne? Efsun babaannesini mi öldürdü? Arık Yamaç'ı neden takip ediyor? Yamaç neden çukura gitti? Son sahnede kaçırılan kişi kim? Ve son sahnede hangi ses geliyor? Kimin sesi geliyor? Hepsi ve daha fazlası biraz sonra videoda. İzlemeye devam edin. Merhaba, bugün Çukur'un dördüncü sezon beşinci bölüm fragman incelemesiyle karşınızdayım. Fragmanı izledim ve üzerine biraz notlar aldım. Ürettiğim birkaç tane de teori de var. Ayrıca dördüncü bölüm incelemesini izlemediyseniz kartlardan ve kanaldan buna ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanala abone olarak bana çok destek verebilir. Videoyu beğenip paylaşarak da kanalın destekçilerinden olabilirsiniz. Onun dışında yorumlar kısmında fragmanla alakalı neler düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Nehir Yamaç mı, Efsun Yamaç mı, aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Hangi taraftasınız? Evet, fragman ilginç bir sekansla açılıyor. Cumali'nin Erdenetlere savaş açtığı bir sekansla açılıyor. Bunun üzerine Erdenetler hakkında neler düşündüğüne dair Erdenetlerin bilgisini istiyor bütün çukurdan ve bunun üzerine bir savaş başlatıyor. Aslında burada bence yani Erdenetlere karşı bir savaş açmak Cumali tarafından çok akılcı bir davranış değil. Yani Cumali birazcık daha bana böyle tetikçi gibi geliyor ve e, çok hani bu işlere aklı basacak bir kişi gibi değil bence. Onun dışında geçtiğimiz videoda da bahsettiğim bu Cumali'nin ölme teorisiyle alakalı veya hapse girmesiyle alakalı ufak bir kelam etmek istiyorum burada da. Burada da bu videoyu izleyenler özel biraz konuşalım istiyorum. Cumali'nin ölmesiyle alakalı şu sahnede benim çok aklıma yattı bu. Sandalyeye oturduğu sekans, yani koltuğa oturduğu sekansta Yamaç'ı hatırlamıştı. Ve bu sekansta şöyle bir şey düşündüm. Yamaç tekrardan çukura döndüğü zaman koltuğa tekrardan oturması gerekecek ve abisini kaldırıp koltuğa oturamaz. O yüzden e, bu hani yanlış bir davranış olacağı için ya Cumali ölecek ya da hapse tekrardan döneceği için Yamaç e, kontrolü tekrardan geri devralacak. Burada nasıl bir yol izleyecekler izleyip göreceğiz. Sonrasında fragmanda Meke'nin bir galeriyi patlattığını görüyoruz ve fragmanın sonlarına doğru da bu galerinin içinde adamlara şey yaptı, adamlara silah doğrulttukları bir sekans görüyoruz. Ev de olabilir. Bu ilginç bir yeri patlatıyor mekeler ve muhtemelen bu Erdenetlerle alakalı, onların mekanlarıyla alakalı şeyler önümüzdeki bölümde birkaç tane de böyle çatapat sahnesi izleyeceğiz muhtemelen. Onun dışında Arık ve Efsun'un babaannesinin bir diyaloğunu görüyoruz. Yamaç'ın ortadan kaldırılmasıyla alakalı bir diyalog izliyoruz orada ve bildiğiniz gibi babaannesi artık Nehir'in hamile olduğunu da biliyor. Bununla alakalı olarak orada zehrini her yere saçıyordan kastı da bu olabilir. Onun dışında Yamaç'ın çukurda olduğunu da görüyoruz. Çukurun içinde gezdiğini görüyoruz birkaç sekansta. Fragmanın aslında genelinde bunu görüyoruz ve takip eden kişi ise Arık Yamacı ve Yamaç'ı bir noktadan sonra birileri kovalamaya başlıyor. Bu da çukur halkı Yamaç'ı kovalamaya başlıyor. Muhtemelen bu mezarın yıkılmasından onu sorumlu tuttukları için olabilir diye düşünüyorum ben.
Efsun'un babaannesini öldürdüğü sekans bence bölümün en vurucu sekanslarından biri olacak. Çünkü burada muhtemelen ilk bölümde, geçtiğimiz bölümde yani pardon, kapıda Arık'la konuştuğunu duyuyordu. Ve sonrasında Arık eve geldiği zaman da o diyalogları da duyacak ve çocuğunu ve Yamaç'ı korumak için babaannesini öldürecek ve buradan Yamaç'la tekrardan bir sekanslarını izleyeceğiz bence. Yamaç'ı arayıp yardım isteği olabilir burada. Sonrasında Karaca'nın buhran yaşadığı birkaç sekans daha, Karaca'nın sesini duy-, e, Azer'in sesini duyduğu birkaç sekans daha görüyoruz. İlginç bir yol haritası izleyecekler gibi duruyor Karaca'ya. Geçtiğimiz bölümki yaşadığı o kafalar benim çok hoşuma gitti. İnşallah o modda da devam ederler. O kırılmayı iyi yaşatırlar bize. Onun dışında Akın'ın da burada diğer bir kırılacak kişi olduğunu da düşünebiliriz. Akın çünkü geçtiğimiz bölümün ortalarında Karaca eve geldiği zaman sıra sende diyordu ve burada Akın'ın da diziden ayrılabilecekler arasında yazılabileceğini düşünüyorum ben. Onun dışında burada bir taşla iki kuş dediği şey, Arık'ın bir taşla iki kuş vuruyoruz dediği şey, e, belki Vartolu'nun Yamaç'la arasında olan diyaloğu mahallenin görmesi de olabilir veyahut Yamaç'ın buradaki e, kovalama sekansında va- mahalleye karşı olan hani bir taşla iki kuş, hem mahalleyle arasında bozulma hem Yamaç'a bir sıkıntı oluyor olabilir burada. Veyahut babasının bununla alakalı bilgi sızdırıyor da olabilir. Ben ama babaannesinin şeyiyle birlikte Arık'ın oraya gittiğini düşünüyorum. Cumali ile Vartolu arasında geçtiğimiz bölümde de yaşanan bir gerginlik vardı. Bu bölümde de devam ediyor. Bu Erdenetlere savaş açmasıyla alakalı birkaç tane e, laf çakması var ki bence bu muhabbet bayağı büyüyecek e, şeyle alakalı. Cumali Vartolu arasındaki gerilim çok büyüyecek gibi duruyor. Onun dışında verilen bir defter var Nedim tarafından ve bu not defterinde Yamaç'ın olduğu iddia edilen ve Yamaç'ın ol- olabilmesi ihtimali yüksek olan bir not defteri var. Bu not defterinde babasını nasıl öldürdüğüne dair notlar yazıyor. Dikkatli okursanız bu notları. İşte kafasını sıktım, beyni dağıldı gibi gibi böyle notlar yazıyor. İlk sayfada işte daha böyle parasal mevzular yazılırken ikinci sayfada daha babasıyla alakalı şeyler yazıyor gibi geldi bana okuduğum şeylerden. İlginç bir not defteri ve Yamaç için, daha doğrusu Cumali'nin daha çok sinirleneceğini düşünüyorum buna. Ve bu bence Yamaç'ı kurulan tuzaklardan bir tanesi olabilir. Vartolu'nun Aliço'ya gittiği bir sekansı izliyoruz ve onun öncesinde de Aliço'nun elinde bir kağıt olduğu bir sekans izliyoruz. Bu muhtemelen Cumali veya diğerlerinin götürdüğü bir kağıt, çünkü bu şeyle alakalı veya Vartolu'nun da götürdüğü bir kağıt olabilir. Erdenetlerin bölgeleriyle alakalı bilgilerin olduğu bir kağıt Aliço'nun elinde. Erdenetlerin şeması. Onun dışında Ayşe Kahraman sekansını önümüzdeki bölüm göreceğiz. Çünkü Ayşe'nin o mendili sakladığı bir sekans görüyoruz. Onun dışında da Selim'i de görüyoruz fragmanda. Ben Ayşe Kahraman sekanslarını önümüzdeki bölüm göreceğimizi düşünüyorum. Onların arasındaki büyük ihaneti işleyecekler bence. Mahallenin Yamaç'ı kovaladığını görüyoruz bir sekansta. Mahalleye Yamaç'ı muhtemelen az önce dediğim gibi bu şeyleri yıkmasından dolayı onu sorumlu tutuyorlar. Ve son sahnede ise Arık'ın birini dövdüğünü, sonrasında Seren'in kafasına bir şey geçirdiğini ve en sonunda da bir ses duyuyoruz. Polen tarzı bir ses duyuyoruz. Belki Seren de diyor olabilir. Çünkü sonrasında bir acı çığlık da geliyor ufak bir. E, bu o kafasına poşet geçirilen kişinin Arık olabilme ihtimali, e, pardon. Kafasına poşet geçirilen kişinin Yamaç olma ihtimali de var bence. Veyahut Vartolu olabilme ihtimali de var. İkisinden biri bence burada ort- olaya dahil olacak ve Vartolu'nun e, kaçırılması Yamaç'ı böyle dengesini dağıtacağı için de böyle bir sekans gerçekleşmiş olabilir. Siz neler düşünüyorsunuz fragmanla alakalı? Aşağı yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Onun dışında bu Kadir İnanır'ın diziye girmesiyle alakalı konuşulan bir teori var ki benim çok acayibime gitti. Bu hatırlarsanız geçtiğimiz bölümün sonlarında kazılan mezarın içinin boş olduğunu ve İdris'in kardeşinin olmadığını duymuştuk. Mezarda olmadığını, gömülmediğini duymuştuk. Bunun Kadir İnanır'ın oynayacağını ve diziye dahil olacağını söylüyorlar. Böyle bir şey gerçekleşirse belki gizemli kişinin bu olabilme ihtimali veya geçtiğimiz videoda da konuştuğum gibi bununla alakalı iki kardeşin birinin uyuşturucu tarafına giderek, yani Cumali'nin uyuşturucu tarafına gitmesi, İdris'in de o işlerden uzak kalmasının sebebini buraya bağlayarak böyle ilginç bir teori ortaya çıkartabiliriz buradan. Bekleyip göreceğiz. Bu daha değerlisin lafını da Erdenetler'in dediği lafı da belki de amcasının Erdenetlerle çalıştığını düşünerek böyle bir yola Yamaç'ı da yanlarına katmasının ana sebeplerinden birinin bu olduğunu öngörebiliriz. Hem varis gibi de düşünüyor olabilirler Yamaç'ı. Onun dışında sizin Yamaç Koçovalı diye bir de bir cümle söylüyor Nedim. Geçtiğimiz bölümün ortalarında e, giz, gizemli adama gittiği zaman bu da bu teorimi destekler nitelikte. O gizemli adamın Yamaç'ı tanıdığını e, öngörebiliriz bu cümleden. Çünkü Yamaç'ı tanıması sizin Yamaç Koçovalı diye niye bahsettim? Burada Çağatay buradaki bence en etkili e, isimlerden biri. Diğeri de Baykal diye düşünüyorum ben. Siz neler düşünüyorsunuz? Fragmanla alakalı yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Onun dışında videoyu benimle paylaşarak bana çok destek olabilir. Instagram'dan beni takip edebilir. Videonun sonunda çıkan kartlardan da diğer videolara bakabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.